Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir borsa değerlendirmesiyle beraberiz. Bugün borsada yüzde ikinin üzerinde bir düşüş yaşadık. Biliyorsunuz dün sekiz bin beş yüz on üç puandan kapatmıştı ve kritik seviye olan sekiz bin dört yüzün üzerindeydi. Bir umut besledik biz de borsada yukarı yönlü hareket başladı mı diye. Çünkü e, Sayın Mehmet Şimşek de Londra'ya gitmişti. Yatırımcılarla bir toplantısı olacak. üç ülkeyi ziyaret edecek yine yatırımcılarla toplantı için. Acaba buralardan olumlu bir haber beklentisi, bir haber mi sızdı gibisinden beklentilerimiz oldu. Fakat bugün yüzde ikilik bir düşüş yaşadık. Dediğim gibi sekiz bin üç yüz otuz üç puandan kapandı borsa endeksi ve bütün hayallerimiz suya düştü. Buradan da anlıyoruz ki ben bir patinaj yapacağı konusunda zaten hep söylüyorum. Çünkü yerli yatırımcıyla ancak buraya kadar oluyor. Borsa bir haber bekliyor. İşte kredi derecelendirme kuruluşlarından daha olumlu haberler, daha olumlu açıklamalar veya Sayın Mehmet Şimşek'ten e, yatırımla ilgili daha elle tutulur haberler borsayı bundan sonra yukarı yönlü domine edecek diye düşünüyorum. Yoksa bugün yine e, belli bir saate kadar borsada beklentiler vardı. Muhtemelen Londra'dan gelecek haberlerle ilgili, fakat bir haber gelmedi. Bu haberin gelmemiş olması e, negatif haber gibi de algılanabiliyor borsada. Yani şöyle söyleyeyim, olumlu bir haber olsa zaten açıklanırdı, söylenirdi, bilgi sızdırılırdı ve bu da borsada bir doping etkisi yaratırdı. Fakat bir haber gelmeyince borsada bunu olumsuz olarak algılamış olabilir. Şimdi İngiltere'deki toplantı yarın da devam edecek Sayın Mehmet Şimşek'in. Yarın belki olumlu bir haber gelebilir. Daha sonra Marrakeş var. Marrakeş'teki toplantıdan olumlu haber gelebilir. Daha sonrasında Paris ve en son olarak da ikinci tur olarak Körfez ülkelerini ziyaret edecek Sayın Mehmet Şimşek. Bunların hepsi borsa için önemli ziyaretler. Borsa buralardan hep bir haber bekliyor. Bir yatırımcı girişi olacak mı? Borsaya taze kan girişi olacak mı diye. Fakat en önemlisi İngiltere'nin Londra, yani başkentinin haberleri. Bizim için burası önemli. Çünkü Londra yatırımcı piyasasının dünyadaki merkezi. Buradan gelecek olumlu haberler başka yerdeki olumlu haberleri de tetikleyecektir. Bunu her zaman söylüyoruz. Londra çok önemli. Sayın Mehmet Şimşek elini güçlendirmeden zaten Londra'ya gitmedi. Biliyorsunuz aslında Londra ile arası çok iyi Mehmet Şimşek'in, bunu biliyoruz. Bunu sona sakladı. Sona demeyelim. Yani oradaki elinin güçlü olmasını istedi. İşte içeride rasyonel zemin, ortodoks politikalar, faiz artışlarında bir yerlere kadar gel, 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 gelmek, kur korumalı mevduatta adımlar atmak ve ekonomiyle ilgili regülasyonları yaptıktan sonra e, gitmek istedi Londra'ya. Çünkü orasının önemli olduğunu e, Sayın Mehmet Şimşek de biliyor. Oradan bir olumlu haber gelmesi inanın tüm yatırımcı çevresinin gözünün Türkiye üzerine çevrilmesine neden olacak ve yatırımlar bir anda ardı ardına gelecektir. Fakat şu ana kadar böyle bir şey olmadı. Tabii ki bekliyoruz. Şu anda daha henüz bir gün geçti. Londra'da bir gün daha var. Yarın yani ayın beşinde, beş Ekim'de Londra'da bir toplantı daha var. Bu toplantıdan olumlu bir haber gelmesini dört gözle bekliyoruz yatırımcılar olarak. Borsada yine yabancılar satıcı e, pozisyonundaydı. İşte Bank of America, H S B C. E, hep söylüyorum, bir gün aldıklarını ertesi gün satıyorlar. Bugün düşüşler genele yayılmış gibiydi. İşte holdinglerde düşüşler oldu. Bankacılık sektöründe, havacılık sektöründe, demir çelikte, hepsinde bu sektörlerde ağırlıklı düşüşler oldu. Özellikle Tüpraş ve e, Türk Hava Yolları'ndaki düşüşler, biliyorsunuz bunların endeksteki ağırlıkları çok fazla. Onlarda düşüş olduğu zaman borsadaki düşüşler endeks bazında daha da derinleşiyor. Ama bu kritik seviyeyi ben e, şahsen beklemiyordum. Bir düşüş olsa da sekiz bin dört yüz seviyesinin altına düşmemesi gerçekten önemli, önemli olacaktı. Çünkü bu kritik bir seviye. E, sekiz bin dört yüz üçün altında kalmış olması ve yarın da bir olumlu haber gelmemiş olmasıyla düşüşlerin derinleşme olasılığını masanın üzerinde tutuyorum arkadaşlar. Bunu da yatırım tavsiyesi olmadan söyleyeyim. Bir diğer e, konu, e, bunu da incelemekte fayda var. Şimdi dolar T L kurunda bir miktar hızlanmış olarak e, yükseliş görüyoruz. Aynı zamanda da borsa endeksinde e, bu düşüşün ardında acaba bir yabancı yatırımcı geliyor mu sorusu da insanın aklından geçmiyor değil. Biliyorsunuz yabancı gel- gelmek için ne ister? Dolar T L kurunun daha adil bir seviyeye gelmesini ister. İşte şu anda mesela yirmi sekize yakın bir dolar T L kuru var. E, yirmi sekiz ve yirmi sekiz buçuk gibi bir kur, e, ardından da borsada bir miktar düşüş yabancı sermayenin girişi için bir zemin gibi algılanabilir mi bilemiyorum. Bu tür olumlu bakışlarda insanın aklından geçmiyor değil. Tabii bu konuştuklarımızın hepsi, yani bu düşüşlerin olabileceğiyle ilgili söylemlerimizin hepsi kısa vadeli görüşlerimiz. Orta ve uzun vadede borsanın önü açık. Borsanın önü niçin açık? İşte enflasyon bu kadar yukarı giderken, cari açık, dış ticaret açığı bu seviyelerdeyken, para arzındaki artışlar da yine bu seviyelerdeyken borsada bir düşüş beklemiyorum. Kaldı ki ekonomi yönetimi de borsanın düşmesini istemez. Çünkü kur korumalı mevduattan çıkan veya herhangi bir şekilde yeni yatırıma dönüşecek bir likiditenin dövize veya altına gitmesini istemezler. Onlar borsaya gidecek bir likiditenin ne kadar önemli olduğunu biliyorlar. Bu yüzden de borsanın hep canlı tutulması birinci hedef olacaktır. Orta ve uzun vadede borsayı etkileyebilecek olan iki unsur var. Birincisi e, yüksek faiz, diğeri de e, yine T L enstrüman, belki bir süper bono gibi bir enstrüman çıkarsa bu borsayı etkileyecektir. Fakat kısa vadede böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Orta ve uzun vadede bu tür durumlar yaşanabilir. Evet arkadaşlar, e, borsa konusunda söyleyeceklerim bunlar. E, yarın ve bu hafta komple çok önemli fakat yarın İngiltere, Londra olması nedeniyle e, biraz daha önemli. Londra'da bir günümüz daha var. İnşallah oradan önemli bir haber yarın gelir. O zaman biz de borsada yükselişleri hep birlikte zevkle izleriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Karlı, mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.